Atların Sesinden herkese merhabalar diyorum efendim. Evet, Atların Sesinden herkese merhabalar. Murat Erben. Arkadaşlar altı Eylül iki bin yirmi Pazar İstanbul programı için sizlerle birlikteyim. Evet arkadaşlar, İstanbul'a döndüm. E, memleketimden e, elimden geldiği kadar sizlere daha iyi bilgiler, daha sağlıklı, daha e, başarılı tahminler verebilmek için bundan sonra e, çok daha e, sık paylaşımlarda bulunmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, ilk defa iki gün oldu İstanbul'a geleli. İki gün zarfı içerisinde buradaki işlerimi bitirmek için paylaşım yapamamıştım. Bugün gerçekten kendimi oyunlarıma konsantre ettim. E, o konsantrasyon karşılığında da yaklaşık altmış bin lira gibi bir ikramiyeyi bugün kaçırdık. Hep yakaladık olmaz arkadaşlar. Arada da kaçırdık demek gerekiyor. E, maalesef hayatın içinde bunlar da var. Evet, gerçekten sıkıntılı bir e, <laughs> cumartesi günü geçirdik arkadaşlar. Ankara yarışlarıyla başladık. Er Meydanı'nı beşinci koşuda Saadettin Boyraz İdaresi'nde hem birinci altılı hem ikinci altılıda banko değerlendirdik arkadaşlar. E, e, bankomuz da bizi üzmedi. Birinci altılı üç bin yirmi dokuz lira gibi ikramiye verdi ki son koşuda bir numaralı Aypars'ı şablondan çıkarmıştık arkadaşlar. üç bin yirmi dokuz lirayı çöpe attık. İkinci altılıda da aynı şekilde Aypars yoktu. Altılımızın içerisinde yine Er Meydanı'yla başlamış olduğumuz e, program içerisinde diyeceğim arkadaşlar. E, son ayakta elli yedi nokta altmış ganyanla gelen Ah Senim'i beş atta verdik arkadaşlar. beş atta elli yedi altmış ganyanımız vardı. kırk beş bin yedi yüz elli beş lira gibi ikramiye verdi ki gerçekten çok iyi bir ikramiyeydi arkadaşlar. E, orada da beşte kaldık. E, gerçekten elli yedi altmış gibi bir ganyanla gelen atı beş atta yakalayıp beşte kalmak bizi gerçekten üzdü diyebilirim arkadaşlar. Lakin e, son ayakta e, Ahsenim'in elli yedi nokta altmış ganyanla geldiği koşuda ben bir sıralama vermiştim. bir sekiz iki üç altı şeklinde arkadaşlar. Şu an ekranda da görüyorsunuz şablonumu. Ee, evet, bir sekiz iki üç ve altı şeklinde vermiş olduğum e, onuncu koşudaki beş safkan diyeceğim arkadaşlar. E, oyun içerisinde beşli bahis oluşturdular ve bin üç yüz T L gibi bir ikramiye kazandırdı e, bizi takip eden arkadaşlarıma. Ben oyunlarımı aynı zamanda e, YouTube'un topluluk bölümüne de veriyorum arkadaşlar. Sadece WhatsApp grubumda değil ama elimden geldiği kadar <clears throat> buraya atmaya çalışıyorum. Tabii ki önceliğim her daim olduğu gibi WhatsApp grubumuz. Evet, birinci altılı ganyandan üç bin yirmi dokuz lira, ikinci altılı ganyandan kırk beş bin yedi yüz elli beş T L gibi bir ikramiyeden olduk. Her iki oyunumuz da Aypars'tan yattı arkadaşlar ki söylediğim gibi ağır A G F'den veya atıyorum işte çok büyük sürprizden yatmadık. elli yedi altmış gibi bir ganyanı dahi yakalama başarısı gösterdik ama şansımız yokmuş, kısmetimiz yokmuş diyelim. Akşam oldu, İzmir programı başladı arkadaşlar. İzmir programında da gerçekten kendimi çok şartlandırdım arkadaşlar. beşinci koşudaki dört, özür dilerim altıncı koşudaki dört numaralı Doruk Rüzgar'ın geldiği ayakta malumunuz biliyorsunuz bir numaralı Ağdadaş oldukça ağır bir favoriydi arkadaşlar. Ee, onun bu kadar favori olduğu bir koşu içerisinde Net söyleyeceğim arkadaşlar. Güvenmiyordum. Ben orada Griffin'ı e, banko değerlendirmiştim. Hatta güvenmeyen arkadaşlarıma beşinci koşudaki dört numaralı Sumatra'yı banko değerlendirip bu safkanı da e, devirebilirsiniz demiştim. Evet, gerçekten söylediğim gibi oldu. Ağdadaş gelmedi ama Griffin da gelmedi. Muhtemelen arıza yaptı. Net sonuncu oldu arkadaşlar. Doruk Rüzgar geldi orada. dokuz bin beş yüz yirmi iki T L gibi bir ikramiye verdi. Biz gene beşte kaldık. İnadım inat e, dedim arkadaşlar. İkinci altılıda da gene aynı şekilde e, Griffin'ı banko verdim arkadaşlar. E, hatta ikinci altılıda şunu söyledim. Birinci altılıda Sumatra alternatif bankomdur. İkinci altılıda ise son ayakta dört numaralı Uçan Baron alternatif bankomdur. Bütün alternatif bankolarımız geldi. Lakin e, bizim inat ettiğimiz Griffin net sonuncu oldu arkadaşlar. İkinci altılıdan da dokuz yüz yetmiş beş T L gibi bir ikramiyeden olduk. Bu kadar inat etmenin yüzünden. Ama alternatif teklerimizi değerlendiren arkadaşlara hem birinci altılı dokuz bin beş yüz lira hem ikinci altılı dokuz yüz yetmiş beş lira hayırlı uğurlu olsun dedik arkadaşlar. Evet, e, böyle bir şanssız gün geçirdik arkadaşlar. E, kırk beş bin T L, dokuz bin beş yüz T L, üç bin T L, bin T L, yaklaşık altmış bin T L'ye yakın bir ikramiyeden olduk. Olsun arkadaşlar, e, ayağımızın tozuyla geldik. İnşallah diyorum yarınki program içerisinde başarılı oluruz. İnşallah yarınki oyunları içeriye alırız diyeceğim. Hem WhatsApp grubumuzdaki arkadaşlarımız e, ikramiye kazansınlar, hem de bizi yakından takip eden arkadaşlarımıza da faydamız olsun YouTube üzerinden diyelim. Evet, on koşulu bir İstanbul programı arkadaşlar. Ben size İstanbul programını iki videoya böleceğim arkadaşlar. Malumunuz on dakikayı aşamıyorum. Sığdığı kadarını bu videoda, sığmadığını bir diğer videoda paylaşmak istiyorum sizlerle. Fazla da vaktinizi de çalmak istemiyorum. Evet, onuncu koşu on beş handikap bir koşu arkadaşlar. bin beş yüz metre sentetikte koşacak. dört ve yukarı Arapların mücadelesinde Yamak iki sıfatıyla arkadaşlarımız bu koşuya deklare olacaklar. Benim size burada ilk planda ön, ön taraftan vermek istediğim safkan yedi numaralı Fırat Kent'te olacak arkadaşlar. Mert Gökalp Arslan idaresindeki bu safkanın e, yanılmıyorsam iki kere sentetiği vardı. Evet, bakıyorum notlarım. Evet, iki kere sentetiğe çıkmış arkadaşlar. Bir ikincilik ve bir üçüncülük elde etmiş safkan. Bana göre e, diğerlerinin, yani diğer rakiplerine oranla diyeceğim arkadaşlar. Biraz da genç oluşu, çünkü dört yaşında en genç safkanlardan bir tanesi diyebilirim arkadaşlar. E, grubu geçmeye müsaittir diyeceğim. E, peşinden dört numaralı Yeşil Kale diyeceğim İsa Katar idaresinde. beş numaralı Yağız Kağan ve iki numaralı Yurt Yapan diyeceğim Özgür Gönültaş idaresinde bir Tan Yiğit ekürüsü arkadaşlar. altmış iki buçuk kilogramlık sikletine rağmen gruptaki en yüksek e, Handikaplardan ikincisine sahip. Çizgi altında çok geniş oynayacak olan arkadaşlarıma üç safkan daha önermek istiyorum. altmış iki kilogramlık Gündoğarken dokuz numaralı Çakır Ali ve üç numaralı Elmas'ın Kızı diyeceğim ki Elmas'ın Kızı'nın benim için bambaşka bir önemi var arkadaşlar. Evet, e, aldığım notlar içerisinde bakıyorum arkadaşlar. E, Alsancaklı var, Yeşilkale var, Elmas'ın Kızı var, Yurt Yapan var, Varoğlu var. Fakat ben hepsiyle ilgili tek tek size notlarımı söylemeyeyim arkadaşlar. Fazla da vaktinizi çalmak istemiyorum diyeceğim. Evet, yedi dört beş iki çok önceliğim çizgi altında bir dokuz ve üç numaralı safkanları mutlaka ve mutlaka kuponlarınıza bulunduralım diyelim geniş oynayacak olan arkadaşlarımıza. Evet, dokuzuncu koşu Profesör Kazım Köylü koşusu, grup üç bir koşu, dişilere mahsus üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre çimde gerçekleştireceği bir koşu olacak arkadaşlar. on bir safkan deklare olmuş. on bir safkan içerisinde benim sizlere ilk sırada vermek istediğim on bir numaralı Tavus Kuşu olacak. Özcan Yıldırım idaresinde. Evet, Tavus Kuşu da arkadaşlar çim pist üzerinde üç kere çıkmış, bir birincilik, iki de ikincilik elde etmiş safkan ama koştuğu gruplar bana göre oldukça iyi gruplarda koştu. Yarın da zaten handikap puanıyla grubun üzerinde bir safkan. E, Ar-, Arya Liva diyeceğim arkadaşlar. Ahmet Çelik idaresindeki Arya Liva iki e, numaralı Gardal Gülü e, rakip pozisyonunda, beş numaralı Kınalı Sultan ve sekiz numaralı Saydam Ateş diyeceğim İşman Çizik idaresinde. Buradaki sıralamam on bir, bir, iki, beş ve sekiz şeklinde olacak arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde geçiyorum sekizinci koşuya. Yavuz Sultan Selim koşusu, grup bir bir koşu arkadaşlar. bin beş yüz metre sentetikte koşulacak. Ee, üç ve yukarı İngilizlerin mücadelesinde gerçekleşecek ama üç yaşında hiçbir safkan yok arkadaşlar. Safkanların çoğu dört yaşında olacak burada. Evet, benim de sizlere bir bankom olacak arkadaşlar. dört numaralı Şarpa diyeceğim. Özcan Yıldırım idaresinde yarın ben bu safkanı sizlere banko vermek istiyorum arkadaşlar. E, malumunuz Şarpa kalitesi malum bir safkan. Gerçi buradaki safkanların tamamı kaliteli. Aldığım notlardan biliyorum arkadaşlar. Şarpa Gazi koştu iki bin on sekizde. Bana göre tek e, ciddi bir rakip var burada. altı numaralı Ulan Bator diyeceğim arkadaşlar. O da iki bin on yedide Gazi koşan safkanlardan bir tanesi. Ve üçüncü bir safkanım var. Yani bahisler için arkadaşlar dört bankom ama bahis yapacak arkadaşlar altı numaralı Ulan Bator ve üç numaralı Katma Değerli bahis almalarını isteyeceğim arkadaşlar. Katma Değer de iki bin on sekizde Şarpa ile birlikte Gazi koşan safkanlardan bir tanesi. Evet arkadaşlar, dört bankomuz altı ve üç burada bahis konusu bahislerde değerlendirilebilir diyeceğim. Ki e, diğer safkanlara da notlarım var burada. Özellikle Blanchard'ı almışım arkadaşlar. iki bin on sekizde bin iki yüz bin beş yüz arası sentetikte zor geçirdi ama Selim Kaya ile aldığım not bakıyorum şimdi yarın Selim Kaya Ulan Bator'da gördüğüm için jokeylerin bana göre üstünlüğü diyeceğim arkadaşlar. Bana Müslüm Çelik mi Selim Kaya mı diye soracak olursanız tabii ki Selim Kaya derim sizlere. O yüzden Ulan Bator Bahislerde e, bir tık daha ön plana çıkıyor ki yarın bu pistte ilk defa çıkacak olan Duello ve iki numaralı Grey Ocean isimli safkanlar var ki arkadaşlar bence bu grupta işleri oldukça zor. dört numaralı e, Şarpa yarın sizlere net bir şekilde bankom olacaktır e, diyeceğim. Evet arkadaşlar, yedinci koşuya geçeceğim. yedinci koşuda enteresan bir e, koşu olacak. beş şartlı bir koşu. Ama bu video burada sonuç sonlanıyor arkadaşlar. İkinci videoda yedinci koşudan itibaren birinci koşuya kadar tek tek sizlere elimden geldiği kadar doğru bilgileri vermeye çalışacağım ve ikinci videomuzda görüşmek üzere diyorum efendim. Şimdilik sizlere.